Hakan Bayrakçı, İstanbul anketini açıkladı, böyle bir şey görmedim. Sonar Araştırma Başkanı Hakan Bayrakçı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimine ilişkin anket sonucu paylaşarak, böyle bir başa başlık ben görmedim, dedi. Sonar Araştırma Başkanı Hakan Bayrakçı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi ile ilgili anket sonucu paylaştı. CNN Türk'te katıldığı programda Bayrakçı, İstanbul seçiminin başa baş olduğunu ifade etti. Böyle bir başa başlık ben görmedim, diyen Bayrakçı, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ile AKP'nin adayı Murat Kurum'un %41 oy oranında olduğunu ifade etti. Bayrakçı, 2 ay önceki anketlerde fark vardı, diye konuştu. Hakan Bayrakçı, şu değerlendirmelerde bulundu, bu seçim ilçe belediye başkanları için belediye başkanları performanslarına göre oy alacaklar. Partinin oyu 30 ise onun belediye başkanı 48-50 alabilecek. Genel seçimde Türk milleti hassasiyetlerle oy kullandı. Şimdi bu seçimde Türkiye'nin genel siyasetinde geleceğini belirleyecek. Son İstanbul anketi, DEM Parti ve Yeniden Refah'ın oy oranları kaç? ORC'nin son anketine göre İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yarışında AKP'li Murat Kurum ile Ekrem İmamoğlu arasında 1.2 puan fark var. Kararsızların damga vurduğu ankette DEM Parti ile Yeniden Refah Partisi'nin aldığı oylar da dikkat çekti. ORC Araştırma İBB seçimlerine ilişkin anketin sonuçlarını açıkladı. 10-12 Şubat tarihleri arasında gerçekleştirilen anket, 3920 kişiyle bilgisayar destekli telefonla görüşülerek yapıldı. Anketin finans kaynağı ise açıklanmadı. Kurum kıl payı önde. Açıklanan ankete göre ise Cumhur İttifakı'nın AKP'li adayı Murat Kurum, İBB'nin mevcut belediye başkanı CHP'li Ekrem İmamoğlu'nun 1.2 puan önünde. DEM Partisi adaylarının ile AKP ile anlaşamadığı için seçime giren Yeniden Refah Partisi adayının oyları da dikkat çekti. Ankette, Zafer Partisi adayının İYİ Parti adayını geçmesi de dikkat çekti. Buna göre anket sonuçları şöyle. AKP adayı Murat Kurum, %37.7. CHP adayı Ekrem İmamoğlu, %36.5. DEM Parti adayları Meral Danış Beştaş ile Murat Çepni, %6.8. Zafer Parti adayı Azmi Karamahmutoğlu, %3.7. İYİ Parti adayı Buğra Kavuncu, %3.6. Yeniden Refah adayı Mehmet Altınöz, %2.9. Diğer, %1.7. Kararsız, %7.1. ORC'nin 14 Mayıs tahmini. ORC Araştırma, 12 Mayıs'ta yayınladığı anketlerinde, 14 Mayıs 2023 seçimleri için Cumhurbaşkanlığı oy tercihlerine dair Millet İttifakı adayı CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu %51.7, Cumhur İttifakı adayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan %44.3, Ata İttifakı adayı Sinan Oğan %2.8 ve seçime 3 gün kala çekilen, Memleket Partisi lideri Muharrem İnce %1.3 şeklinde bir oy dağılımı açıklamıştı. Seçimde ise kesin Kılıçdaroğlu %45, Erdoğan %49.2, Oğan %5.2 oranında oy almıştı.
İkinci turda da Erdoğan %52 oyla yeniden Cumhurbaşkanı seçilmişti. Bu pazar seçimi olsa, anketi, partilerin oy oranı ne oldu? Metropol Araştırma Şirketi'nin, bu pazar bir seçim olsa, anketinde AKP 34.6 puan ile ilk sırada yer aldı. CHP'nin puanı 25.1 oldu. Ankete göre 14 Mayıs sonrası AKP, İYİ Parti ve DEM Parti'nin oylarını artırdığı görüldü. Metropol Araştırma Şirketi, Ocak 2024'te yaptığı Türkiye'nin Nabzı araştırmasının, bu pazar bir seçim olsa, anketinin sonucunu paylaştı. Ankette katılımcılara, bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz, sorusu yöneltildi. Kararsızlar, protesto oylar ve cevapsızlar dağıtıldığında AKP'nin 34.6 puan ile ilk sırada yer aldığı görüldü. CHP'nin puanı 25.1 olurken, İYİ Parti'nin oy oranı 10.1 olarak belirtildi. Ankette, diğer partilerin oy oranı şöyle oldu. MHP, %9. DEM Parti, %10.3. Zafer Partisi, %3.2. Türkiye İşçi Partisi %1.3. Memleket Partisi, %0.6. Diğer partiler, %3.9.